Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Abimle tatlı, ekşi, tatlı, ekşi, acı.
Ve acı. İçecekler deneyeceksiniz.
Evet arkadaşlar, annem buraya soru işaretleri hazırladı arkadaşlar peçeteye.
Evet, böyle soru işaretlerimiz var. Bu her bir soru işaretinin altındaki bardakta bir içecek var.
Arkadaşlar.
O içecekleri taş kağıt makas yaparak seçecekler. Seçtikleri içeceklerden sonuna kadar bütün bardağı bitirenler artı kazanacak. Oyunun sonunda kim daha fazla artı kazanırsa harika bir ödül var ve ben ödülü söylemedim. Şu an söyleyeyim mi size ne ödül olduğunu?
Söyle.
Hazır mısın Sare? Merak ediyor musun? Şimdi bu oyunun kazananını Moi Park'a götüreceğim.
Oo, çok güzel.
Ve orada istediği şeylere binebilecek. Beğendin mi ödülü? Bakalım hanginiz kazanacaksınız?
Hadi arkadaşlar, isterseniz başlayalım. Taş.
Evet, böyle.
Başlayın bence, taş kağıt makas mı?
Taş, kağıt, makas.
Evet.
Ama dur bir sakin ol. Şimdi hızlı oluyor. Sen var ya çok akıllısın.
Ama olmadı bu gerçekten.
Tamam, yavaş yavaş yapın. Şey yapın. Şimdi ben sayacağım bir dakika.
Taş,
Taş.
kağıt.
Ben sayabilir miyim? Taş, kağıt, makas.
O kağıt yaptı, ben makas yaptım.
Tamam.
Ama bakın.
Hayır.
O zaman tamam. Önce Ömer seçiyor. Ömer hangisini seçiyorsun?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben şunu alayım mı?
Kaldır bakalım. Ama diğerlerini...
Görmedik, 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 görmedik.
Tamam, kaldır. Önce peçetesini aç.
Bir dakika.
Ben de bakayım bari.
Aç peçeteyi. Tut bakalım bize doğru.
Bu ne?
Dene bakalım ne olduğunu.
Milkshake çıktı. Antep fıstıklı en sevdiğim.
Evet arkadaşlar. Sarecim otur.
Sıra bende.
Ömer'e bir artı. Bitirdin mi?
Ben işte. Evet.
Süper. Ağzını sil. Süper. Şimdi taş kağıt makas.
Şanslıyım.
Sürekli makas yapma. Taş.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ömer başladı. İlk sen başladın.
Yani sen de devam et.
Sare devam etsin. Aynen. Sarecim sen seç şimdi bir tane.
Eşit var sonuçta, değil mi?
Onu mu seçtin? Dur bakalım.
Umarım acı bir şey yoktur. Ben acı istiyorum.
Sare göster bakalım bardağını anneciğim. Bardağı göster önce ne olduğuna bakalım.
Ayran.
Oo, o da şanslı.
Sonuna kadar bardağını bitirdin mi göster.
<laughs>
Bitireceğim.
Bitiremezsen olmuyor ha. Hepsini bitir, hepsini.
Sare'ye de arkadaşlar burada.
Kefirmiş. Ayran değil.
Süper. Şimdi ağzını sil bakalım. Beğendin mi? Ama bardağı önce bize göster, tamam mı? Arkadaşlara göster.
Acıymış biraz da.
Acı değildir canım, kefir.
Ay.
Şimdi bardağı bu tarafa koy abisi onun.
Bakalım bitirmişim, bitirmiş.
Ağzını sil anneciğim.
Tebrikler.
Çıkan o peçete, ağzını sil. O çok kötü bir hareket oldu. Ağzını sil.
Çok güzeldi arkadaşlar.
Şimdi ben devam ediyorum arkadaşlar.
Aynen öyle seç.
Acı macı değildi.
Arkadaşlar inşallah acı çıkar. Ben acı çok seven bir insanım. Acı bana da çok işlemediği için ben acı istiyorum.
Hadi bakalım.
Bismillah.
Tamam.
Aldım, bir dakika açayım göstereceğim. Su çıktı.
Göster bakayım.
Ben bugün çok şanslıyım.
Göster. Dene bakalım. Bardağın altını da göster görelim.
Su.
Bardakların altına yazmıştım. Evet, süper.
Bitti arkadaşlar.
Şimdi Ömer'e de bir artı.
Çok basitmiş.
Sıra bende.
Benim iki artım, Sare'nin bir artısı var değil mi?
Evet. Sarecim seçtin mi?
Yok ya da ben bunu seçmeyeceğim.
Neyi seçeceksin?
Şuradakini alacağım.
Tamam. Bardağını bize göster, ondan sonra tat. Olur mu?
Umarım acı bir şey değildir.
Göster bardağını.
Oo.
Bardağını gösterir misin? Ömer yardım etsene göstermesine.
Asitli bir şeye benziyor arkadaşlar.
Getir, getir içine.
Baloncuklar var içinde.
Dene bakalım.
Arkadaşlar babamın her gün içtiği bir şey var. O olamaz değil mi?
Dene bakalım. Ne içiyor baba?
Aha!
Ne içiyor baba her gün?
<laughs> Gördüm, altını gördüm.
Bildi mi?
Yok bilmedi. Ne olduğunu da bileceksin.
İçmiyor. <laughs>
İçemedi. İçemedi.
Gerçekten babamın içtiği şey.
Arkadaşlar soda göstereyim.
Bitiririm, gerçekten bitiririm.
Maden suyu ama bildi.
Maden.
İşte o ismini hatırlayamayabilir babamın içtiği şey diyerek de
Tamam, ismi sorun değil. Ama bitiremeyecek galiba.
bitirirse artı alacak.
İstiyorsan bitirme. Bence bitirme. Bir şey olmaz biter.
Bitirebilir. Sen de kazanmak için hile yapıyor Sare. Senin kaybetmeni sağlamaya çalışıyor.
Oo, daha çok var.
Ya
Sen bunu hayatta içemezsin.
biraz dökebilir miyim acaba?
Öyle bir şey yok. Hayır, hayır.
Hayır. Hayır, kabul edemeyiz.
İçemeyeceksen öyle bir şey olmaz.
İçemeyeceksen eksi vereceğim. Söyle.
İçemedi arkadaşlar.
<laughs>
Hem de daha çok var.
Göster bakalım bana.
Daha hem de bayağı var.
Evet.
Sare'ye bir eksi verdi.
Sare ilk eksisini aldı maalesef. Tamam. Şimdi kim çekiyor?
Evet.
Sırada Ömer var. Haydi bakalım.
Bunu seçiyorum.
Eminim kötü gelirdi.
İnşallah güzel bir şey.
Açtıktan sonra göster.
Acı var. Acı var. En sevdiğim yes. Ağzım yansa bile çok seviyorum.
Nasıl yiyeceksin, içeceksin bunu?
Aa, hepsini bitiriyorduk değil mi?
Evet. Koş kaşık getir o zaman.
Olsun ya.
O birazcık daha katı bir kıvamda. Sadece bir tane kaşık getirir misin abine?
O zaman bir şey kaşığı yiyeyim mi? Yemek kaşığı.
Ben bilmem. Sonuna kadar bitireceksin hepsini.
Tamam.
Ya ben yerim ben. Acı çok lezzetli bir şey bence arkadaşlar. Hatta ben bazen acı sosu direkt tabağıma döküp çatala bandırıp bandırıp yiyorum.
Tamam, şimdi de kaşık kaşık yiyeceksin.
Aa güzel.
Getirdim arkadaşlar.
Bakalım bitirebilecek mi Sare?
Su içebiliyorum değil mi? Su içince eksi yazmıyoruz.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Eminim
Şöyle bir alalım. Göstereyim.
Eminim olmuyor.
Sare şanslısın. Ucuz atlattın. Çünkü sadece bir tane acı koymuştum. Sen hani dayanamazsın daha küçüksün diye. Yanıyorsun bence şu anda. Çünkü o çok acı bir şey.
Yo yanmıyorum demiyorum ama seviyorum ya.
<laughs> Bitiremeyeceksin. Bence bitiremeyeceksin. Öyle ama bir suyla bir şeyle olmaz o zaman. O zaman ne? Çok kolay içmek, yemek. Bakalım daha ne kadar var, bardağını göster.
Ya. Yeter mi ya hadi.
Bardağını göster. Hayır. Sare nasıl bitirmeye çalıştı? Sen de bitirmeye çalışacaksın. Yapamıyorsan eksi vereceğim.
Yok yapmayacağım. <laughs> Arkadaşlar çok seviyorum ama acayip acı.
Yapmayacağım.
Bu gerçekten o normal marketten aldığımız acılara çok benzemiyor.
O zaman Ömer de ilk eksisini aldı. Sıra benim Sare kuşumda.
Tobacco, tobacco. Çok acı.
Ne geçtim? Ay ne ya?
Dikkat dikkat, onlar dökülecek şeyler anneciğim, içecek ya.
Oh. Arkadaşlar çok yandım, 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 yandım.
Göster bize Sare, içine bakalım. Göster, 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 göster.
Ne çıktı?
Tamam. Oh.
Bu inşallah sirke değildir.
Limonata!
Evet.
Oh. Üstüme döküldü çünkü sirke kokar.
Gerçekten limonata bu.
Oo, midem yanıyor arkadaşlar.
Aslında limonata değil, direkt limon.
Ha, o da iyi.
Ama bildiğin için neyse.
Azıcık bana da.
Ya çok acı.
Bitiremiyor musun?
Acı değil de ekşi.
Ekşi.
Arkadaşlar midem yok, daha çok var ama ben içebilirim.
Bitirdin mi? Bakabilir miyim? Ya içmek ayrı ama eksi vereceğim.
Ama nasıl ekşi?
Bitirene artı.
Anne benim ekşim var mı?
Senin 2 tane eksin var.
Ben içiyorum arkadaşlar.
Bu numaranı da yemedik. Döktüğünü gördüm oraya.
Yo dökmedim.
Ay, çok ekşi.
Arkadaşlar bunu aldım.
Göster bize ne kadar.
Ay ne ya?
Göster.
Umarım düşündüğüm şey değildir.
Göster, göster, göster.
Sirke! Sirke!
Pekmeze de benziyor. Nar ekşisine de benziyor. Pekmezse direkt eksiye atacağım. Hiç yemeyeceğim bile.
Dene bakalım.
Yok eksi.
Ama tadına bakmak zorundasın.
Neden?
Ay, tadına bakıp ne olduğunu bilmek zorundasın.
Pekmez ama.
Pekmez mi bilmiyorum. Dene bakalım önce bir.
Pekmez ya. Neyse deneyeyim.
Dene.
Ya kokusundan çok belli pekmez mi?
Tatlı mı? Kutunun altına bakalım, pekmez mi o?
<laughs>
Değil mi? Oha, ne kadar benziyor. Soya sosuymuş.
Soya sosu pekmezle alakası yok bir kere.
Ama niye çok
Sıra bende arkadaşlar.
Damak tadını muhteşem buldum Ömer gerçekten.
Arkadaşlar sıra bende.
Sıra Sare kuşumda. Hadi seç anneciğim. İstersen şu kovanı biraz bu tarafa çek, rahat hareket et.
bunu aldı?
Heh. Tamam, göster bize önce. Önce bir göster.
Arkadaşlar beyaz bir şey. Süt de olabilir. Bilmiyorum. Ben süte ben.
Neymiş Sare?
Kesin ayran.
Tamam.
Bakayım mı?
Hayır hayır, öyle birbirinizinkini içmek yok.
Yok, içmeyecek. Altına bakacaktım.
Altına bak. Altına bak, kaldırınca görüyorsun.
Ayranmış, evet.
Bildi o zaman Sare kuşuma.
Bir şey diyeceğim. Aslında
Ayran.
Süpersin, Sare'ye bir artı.
ben o acıyı içecektim.
Anneciğim peçeteyle ağzını siler misin?
Nerede?
Şu çıkardığım peçetelerden biriyle silebilirsin. Dur neyse, tamam birazdan. Şimdi sırada Sare var.
Şimdi ben de.
Ömer var, özür dilerim.
Benim içeceğimin peçetesiyle silebilir.
Aynen.
Arkadaşlar.
Ne oldu?
Şöyle bir bakalım neler varmış.
Bir ufak kaza yaşanmış.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Göster bakalım. Böyle bu tarafa gel göster. Göster göster göster. Evet.
Ama şeyleri sıçramasın.
Tamam gel, oyunumuz bittikten sonra onunla oynarız. Gel bakalım.
Gördün mü arkadaşlar?
Arkadaşlar ben seçiyorum şimdi.
Arkadaşlar, evet arkadaşlar.
İçimden arkadaşlar oyunla ilgili yorumlarınızı merak ediyoruz. Yorumlara düşüncelerinizi yazmayı unutmayın.
Yazarsanız seviniriz.
Arkadaşlar ufak bir hata olmuş.
Tamam hadi seç bakalım. Evet ufak işte burada böyle bir kaza oldu.
Ben devam ediyorum. Arkadaşlar içimden bir ses bana diyor ki bunu seç. Neden bilmiyorum. İçinde güzel bir şey varmış gibi hissediyorum.
Seç bakalım.
Seçiyorum.
Şimdi göster bize önce.
Su. Diyorum.
Mu acaba? Sadece otur bebeğim.
Ama suyu sen içtin. Su olmaz.
Şekerli su.
Bak bakalım bardağın arkasına doğru mu? Ömer'e bir artı.
Bana da bir artı yazmıştık.
Sırada Sare kuş var. Onu mu seçtin?
Ay yok yok. İçimden bir ses, şu çok güzel bir şey. Ay. Ay yok ya da ya.
Tamam. Ama seçtin artık. Ama <laughs> seçtin.
Lütfen anne anne lütfen
Ama artık seçtin.
Arkadaşlar.
benim için küçük oldu. Benim için küçük.
Bakın böyle bir şey. Ama içmek zorunda. Hayır. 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 Hayır.
Ama öyle hepsini değiştirirsen oyun çok kötü
Hile, hile, hile,
Anne.
olur.
hile, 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 hile,
Anan.
Hile.
hile, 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 hile.
Tadına bakmak zorundasın.
Hile mi?
Ne o?
Bakın uzun bir şey yazıyor hatta. Okuyamadım. Bir dakika bakabilir miyim?
Sare bitirdi galiba.
Aa, çok güzel.
Böğürtlen ve chia tohumunun karışımı.
Benim detoks sularımdan.
Oo.
Ay ben bunu içtim ya.
Süper değil mi?
Kötü değilmiş.
Çok lezzetli. Çok lezzetli. Sırada Ömer var.
Arkadaşlar şimdi şunların kapaklarını kapatalım. Ucundan azıcık açılmış.
Kötü demiştim ama güzel çıktı.
Bunu seçebilirim ya da bunu seçtim.
Tamam.
Dokunduğumuzu alacaktık, onu seç.
Ama o açtı ama şimdi. Dokunduğumuz alırız. Göster.
Kahve, kahve. Vallahi de kahve bu. Vallahi kahve arkadaşlar.
Oo, kahve gerçekten miydi? Bozmasak iyi.
Bitiremezsen eksi.
Çok acı. Ya sade sade. Ama vallahi
Ah, eksi, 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 eksi.
O zaman eksi.
Yaşasın.
yani ama bunu şimdi kimse içemez. Bu bence tartışmasız bir konu.
Ben sıra ben.
Sarem seçsin şimdi.
Aa, para.
Evet. Sarecim önce göster bebeğim. Heh.
Arkadaşlar ne çıktı? Gene detoks suyuna benzeyen bir şey çıktı ama o değildir.
Aynısından koydum. Her şeyinden birer tane koydum.
Uhu, acıysa severim.
Bak çok olmuş o.
Arkadaşlar kaza büyüdü.
Evet.
Sanki içinde birisi ezilmiş gibi.
Bitirebilecek misin Sare?
Yok yok.
Arkadaşlar şalgam.
Ama çok denemedim, çok denemedim.
Şalgam çok severim. İçemeyecek misin?
Çok tuzlu.
<laughs> Sare'ye bir eksi.
Yeah. Arkadaşlar aynı oldu.
Şimdi sırada Ömer var.
Arkadaşlar benim bu peçetelerle şunu bir şöyle durdurmam lazım.
Tamam. Çıkan peçetelerin üzerine at istersen oğlum.
Olur. Akmasın diye yani.
Haydi bakalım.
Sıra nerede?
Kaç tane kaldı? 1, 2, 3, 4, 5 tane kaldı.
Aa 5.
1, 2, 3, 4, 5 tane.
Aferin kızıma benim. Seçtin mi Ömer?
Seçiyorum, seçiyorum.
Eminim şu.
Şu ve şu arasında kaldım. O piti piti yapabilir miyim?
Yap.
Bu çift.
Tamam. Hadi göster.
Nar ekşisi galiba. Tahmin ettim.
Bak bakalım.
Eminim arkadaşlar bir şey söyleyeceğim arkadaşlar size.
Çok kötü kokuyor.
Anneme babama kışkırtma gelecek arkadaşlar.
Ne bu ama? Bil bakalım.
Nar ekşisi.
Bak bakalım altına.
Bravo.
Nar ekşisi.
Ben yazabilir miyim arkadaşlar?
Eksi. Tabii yaz anneciğim. Eksi at Ömer'e. Hadi bakalım.
Bura mı Ömer?
Evet.
Arkadaşlar ya ilk başta çok iyi gidiyordum.
Tamam.
Şimdi çok şanssız gidiyorum.
Sırada Sare var.
Ben de piti piti yapabilir miyim?
Tabii ki yapabilirsin anneciğim.
Piti piti karamela sepeti terazi.
Tik tik tik.
<laughs> Göster kutunu önce, bardağını. Göster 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 göster.
Aa, nasıl bir şey acaba? Çok merak ettim. İç bakalım.
Peçeteyi al istersen ağzını silersin.
Hatta.
Kirlendi mi? Tamam.
Aa, bunun altında yazmıyor.
Çikolata kesin. Gerçekten çikolata bu.
Çok şanslısın.
Çikolatalı süt.
Canım.
Ama ne sütü? Çikolatalı badem sütü.
Aa! Bu iyi çıktı.
Sen bunu bitirebilirsin.
Birazdan içebilir miyim?
Hayır, şimdi bitireceksin yoksa eksi geliyor. Lük lük lük.
Beğenmedin değil mi? Doğru söyle.
Ama bitireceğim.
Bakayım.
Ömer koş kardeşine bir tane peçete getir.
Aa, bitirdi.
Gerçekten mi? Hayır, bitmedi daha, var, görüyorum ben burada.
Bitirdi. Yok, bitti.
Koyar mısın? Hiç korumaya çalışma kardeşini. Koş peçete getir bir tane kardeşine.
Aa.
Aslında
Sen bunu başarabilirsin Sare. Lık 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 lık. Süpersin. <laughs> Sare kocaman bir badem sütü içeri. <laughs> Artık kazandı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar badem.
Ömer artıyı kazandım.
Ve son 3 bardak.
Artıyı kazandım arkadaşlar. Bunu kötü bir şeydi ama bunu size yaptırmamam gerekiyor.
arkadaşlar ben direkt rulo götürdüm, ne olur ne olmaz diye.
Aynen iyi yaptın.
Bir şey söyleyeceğim. Bunu benim yerime Sare seçse olur mu?
Olur. Tabii Sare şanslı. Sadece ağzını sil bebeğim.
Evet yani şanslısın. Sen benim için seçer misin?
Sen demin nereye sildin ağzını? Hayır, ağzın çikolatalı süttü. Nereye sildin? Koluna mı?
Yok, peçetesin diye mi?
Hayır.
<laughs>
Ya Ömer sıra sende ya. Ben
Hayır, ben de zaten sen benim yerime seçer misin?
Sen abine seç.
Sen şanslısın. Arkadaşlar çok merak ediyorum ne geleceğini. Acaba bunların içinde iyi bir şey var mı yoksa üçü de kötü mü onu da merak ediyorum.
Al Ömer.
Bunu verdi. Göster bana.
Zeytinyağına çok benzettim. Evet, kokmadığına göre zeytinyağı. Evet.
Sen bildin ama içersen puan kazanacaksın.
Evet, yoksa annemin o büyük söylediği sürprizi şu an kadar kaç tane artım var benim?
Sen say bakalım artılarını iç.
Arkadaşlar.
1, 2, 3, 4. 4 tane var Ömer. 1, 2, 3.
3 tane var.
Benim gibi aynı.
Sarecim abinin yanında dur. O şimdi şey yapar, hile yapar. <laughs>
Vallahi içmiyor bu.
İçemeyeceksen zorlama.
Çok az. Çok az var.
Azıcık içtim arkadaşlar. Bakın az kaldı biraz.
Dökmedin değil mi bir yere?
Yok. Gerçekten de burada limonata var. Limonatayı döktüm, çok ekşi olacak.
Bakayım arkadaşlar, bir monta mı var orada? Ay, o ne? Oo.
Oyun bitince gidersin.
Ay benim çişim geldi.
Yok ben içemeyeceğim galiba.
O zaman Ömer'e kocaman bir
Bir şey söyleyebilir miyim? Eksi yapmadan önce bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aha attı bile. Hangimiz daha öndeyiz?
1, 2, 3, 4 artı 1, 2, 3.
Bu vallahi süt. Vallahi süt. Süt.
Sen ne ara seçtin?
Süt mü?
Göster.
Ya ben böyle şansa.
Göster. Göstermeden hemen nasıl içiyorsun? Lütfen peçeteyle sil ağzını.
Baktı değil mi?
Hayır, bakmadım.
Bana da arkadaşlar son olarak bu kaldı.
Şimdi. Evet.
İnşallah güzel bir şeydir ya. Benim bu siyah şeylerle alıp veremediğim ne?
Ne göster bakalım.
Arkadaşlar.
Bu senin hiç sevmediğim bir şey.
Luna Park'a ben gidiyorum. Aldırın benim ben artı yazmadım.
Bu gerçekten pekmez ama.
Yazdım. Evet.
Ben bunu hiç içmiyorum.
Artı, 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 artı.
Kaybettiğimi de kabulleniyorum.
Şimdi geç Sare karşıya, kazananı söyleyeceğim.
Anne ben
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi durum bu. Sayıyoruz Sare'ninkini. 1, 2, 3, 4, 5.
2, 3, 4, 5,
Sare 5 tane artısı var. Ömer'in 1, 2, 3.
2, 3.
Ömer nasıl Sare senden başarılı olabildi?
Ya ilk başlarda ben daha avantajlıydım ama sonradan şansım.
Yani Moi Park ödülünü kazanan Sare.
yaşasın.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.